Hadi double'a yakalandık.
Gitti.
Demin ne kadar aldın? 2500 mü aldın?
2500 verdim. Bunlar hep Savoy'dan tanıdım.
He? Söyledim ben. Ahmet'e söyledim, hallediyor.
Ha tamam, Ahmet'e söylemiştik gerçi Bülent Bey.
Vallahi 7000 verdim ama 10.000 aldım. Aa, titredi.
He, hadi hadi.
Haydi haydi. Majör. Majör. <laughs>
Aa, iyi yakaladık hadi.
Jackpot. Ya şimdi 3'lerini mi verecek?
E artık 3700'ü versin yani.
3700. Hadi ya.
Hadi bu da boş geçsin ya.
Bunu verecek ya.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. Ya ne olur ya. Yok, vermeyecek o.
Evet.
Bir sürü verdi ya.
Ama dur bakalım ya, belki bir de şeyleri doldurur, yoncaları. Hiç olmazsa double'a paramız çıktı ya.
Evet ya.
Öyle düşünelim.
Olsun olsun, önemli değil. Çok güzel veriyor bu. Ama 7000'i mi yedi?
E 10.000 vermiş ama.
10.000 verdi.
O yemiş sayılmaz yani.
Ama inat ettim, kalkmadım. Bir de Grand'ı verdi. Grand düştü mü burada, düşmedi değil mi?
Daha yeni düşmüş zaten gram. 30.000 işte.
34'tü değil mi?
He, 30'dan başlıyor.
Kime düştü acaba?
Neyse sen de şeyi alırsın ya. Şu fulllesin de double'lasın.
Double'lasın, dörtlesin. Çok zevkli bu oyun ya. Hadi yavrum.
E majörü yemeden verse bari ya.
Yiyecek, yesin boşver. Hadi titre yavrum. Yiyecek Allah'ın emri. Orada da majör yakaladım.
He.
3000 lira.
Kaç?
3.
E olsun. Zararsız çıkmışındır en azından.
Az ara. Fazla oynamadım ki.
E nasıl?
Geç gittim.
E tamam, nasıl fazla oynamadın? 3000 lira kazandın da nasıl verdin geri? Demek ki bayağı oynadın.
Yok. Bak 3000 lirayı daha önce biraz oynadım. 3000 lirayı kazandım. 27 dolar mı ne discount aldım.
Ne kadar zarar? 24 dolar.
130.
Vallahi bilmiyorum annem.
Bir 2-3 dakika bekler misin?
Yedi ya. Hadi yavrum. Şimdi double'layacağım ben burayı. Bülent beni çekiyor.
İnşallah ya. Majörü yakaladık da bir de
Majörü yedi.
şimdi majörü yedi.
Merhaba. Çantanla beraber gelmişsin. Evet.
Şu 6 lira vermesinde komik.
Ya niye vermedi ya?
Hadi yavrum.
Ha şimdi double'da yakalandık da şunu düşürelim ondan sonra yap.
Allah.
İşin var mı?
Benim 5000'imi yedi ya. Vermedi. Sonra verdi.
Kaçtı? 2500 müydü ben geldiğimde?
Bilmem. Hı hı.
He. Al otomatiğe dönsün ya.
Hep 15.
Ne yani yuh artık ya, o kadar bekledik. Majörü keşke bilseydik, böyle majörü yemezdik ya. Beklediğimize değmedi.
Değmedi.
Hadi cümleten hayırlı akşamlar. Sana da bol şanslar abla.
Sağ ol abla.
Görüşürüz.